Hemşire Hülya Çoban.
Saygıdeğer konuklar, ben bu okulun öğrencisi oluyorum. Arkadaşlar, bir okul birincisi olduğum halde bu törene katılmama müsaade edilmedi. Bırakın.
Sakin olun. Kes sesini, konuşmaya hakkın yok.
Bıraksana arkadaşım. Serpil lütfen. Hayır, Serpil bize yakışmıyor.
Söz vermiştim.
Serpil bize yakışmıyor.
Hiçbir zaman yemin etmeyeceksiniz.
Sevgili konuklar,
Yeminlerini de tutmazlar. Her şey.
kafeteryamızda hazırlamış olduğumuz açık büfemize davet ediyorum.
Ve bunu, Kadriye Hanım, burada bir emir veriyorum. Bunlara hiçbir zaman yemin yaptırılmayacak. Bu üçüne.
Durulsunlar.
Durun öyleyse, al.
Başörtüsünden sonra öyle mi oraya?
Başörtümüz nedeniyle yani şu an içeriye alınmıyoruz. Arkadaşlar içeride yemin ediyor. Ve biz öğrencisi, bu okulun öğrencisiyim ve üstelik sınıf birincisiyiz. İş birincisiyim ve arkadaşlar da başarıyla okullarını tamamladılar. Buna rağmen içeri alınmıyoruz.